Bir videomda bahsetmiştim sizlere cennet hurmalarının kurularını göstereceğimi. Şu şekilde aa, altına ne olmuş bunun? Hemen içini açıp bakalım, merak ettim. Şöyle altından patladığı için hava almış, tabii ki bozulmuş. Bu yenmeyecek. Zaten beş tane yapmıştım. Birini yedim, çok güzeldi. Biri böyle çıktı. Olsun, çıkabilir. Bu benim ilk denememdi. Bir tanesini de sizler için açacağım şimdi. Evet, bir tanesini kopardım. Hemen içini açıp bakalım. Böyle kuru meyveleri, yani kurutulmuş meyvelerin lütfen içlerine bakarak yiyin. İçlerinde maalesef ki kurt çıkabiliyor. Ee, hepsinde olmasa da oluyor yani. Dikkat etmek gerekiyor. Ay, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben iyice içine baktım. Tadı da gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah seneye kışın daha da yap-, fazla yapacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Şurada hemen aşağıda abone ol butonundan abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Gerçekten cennet hurmaları.